Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar rüzgar ve rüzgar hesaplaması yapılırken gözden kaçan birkaç ufak ayrıntıyı söyleyeceğim. Buraya da yazdığım gibi arkadaşlar rüzgar, eğer rüzgar olmasaydı herkes keskin nişancı olurdu. Herkes attığını vururdu. Çünkü dikey düzeltmelerde herhangi bir problem yok. Millet bir şekilde hedefe girebiliyor ama iş rüzgara kalınca bunu ancak işi bilenler yapabilir. İkinci parolada rüzgara hükmeden kazanır. Arkadaşlar bu kesinlikle böyle. Rüzgara hükmeden kazanır. Çünkü çekirdeğimizi bir yer çekimi, yani mermimizi bir yer çekimi. İkincisi rüzgar inanılmaz etkiliyor ve rüzgar sürekli olarak faal durumdadır. Yani rüzgar bir standartta değildir. Rüzgar sürekli değişkendir. Rüzgar sürekli faaliyet halindedir. Soldan eser, sağdan eser, bir anda durur, bir anda kesilir, bir anda yükselir. Ortalama ölçtüğünüz hızların çok üstlerine, çok altlarına inebilir. Şimdi bu konuyu burada size rüzgar bilgisini anlatacağım. Bu saat 9 yönü nedir? 3 yönü nedir? Ne anlama gelir? Ne ifade eder ve nasıl etkiler? Size bunları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle rüzgar saat yönüyle tarif edilir. Yani örnek veriyorum, hedefi tam karşınıza bir saat gibi düşünün. Hedef her zaman 12 yönündedir ve hedefe doğru rüzgar ne taraftan eserse o şekilde tarif edilir. Örnek veriyorum, ben şu anda size karşı yaparsam izlediğiniz için sol sağ kaçacak ama tahmin edersiniz. Atıyorum siz benim hedefimsiniz. Tam sağımdan esen bir rüzgarı ben şu şekilde tarif ederim. Saat 9 yönünden gibi veya işte tam solumdan esen rüzgara saat 3 yönünden gibi tarif edilir. Şimdi buraya da çizdim arkadaşlar. Bakın şimdi. 0 dereceden esen rüzgarlar, yani dikey olarak esen rüzgarlar mermiyi sağa veya sola etkilemezler. Sağa veya sola çekirdeği kesinlikle etkilemezler. Çekirdeği arkadaşlar en çok 90 dereceden, yani tam yanal düzlemden esen, tam 90 derecelik açıyla tam sağ veya tam soldan esen rüzgarlar etkiler. En çok etkileyen rüzgarlar bunlardır. Ayrıca de 45 derecelik çapraz açıyla esen rüzgarlar etkiler. Ama arkadaşlar bakın, burada çok ince bir noktaya dokunuyorum. Çoğu kişi rüzgarı girse bile vuramıyor hedefi doğru dürüst. Neden vuramadığını burada şimdi söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar.
Rüzgarın hızı doğrusaldır. Bakın buraya parolayı da yazdım. Rüzgar hızı doğrusaldır. Yani rüzgar nasıl şiddette esiyorsa aynı şiddette etki yapar. Bu aslında bir avantajdır. Çünkü ne kadar düşerse tam o oranda da etkisi azalır veya artar. O yüzden atışlarda bir nevi rüzgarın bize geçtiği bir kıyaktır bu. Bunun dışında yaptığı tüm şey bize handikap oluşturuyor atış esnasında. Şimdi şunu demek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Örnek veriyorum, rüzgarı ölçtünüz. 5 metre bölü saniye hızla rüzgarı ölçtünüz. Rüzgar nereden esiyor? 90 dereceden esiyor. Şimdi bu 90 dereceden esen 5 metre bölü saniye hızındaki rüzgar sizin çekirdeğinizi 5 metre bölü saniye hızla etkiler. Ancak sizin rüzgarınız 45 derecelik açıyla esiyor ise ve siz bunu 5 metre bölü saniye ölçtüyseniz arkadaşlar işte vuramayacağınız ve yanıldığınız nokta burasıdır. 45 derecelik açıyla esen rüzgarlar çekirdek üzerinde ancak %75'lik bir oranla etkiler. Yani 90 derecede tam 5 metre bölü saniye hızla etkilenen çekirdeğiniz 45 derecelik açılarla esen rüzgarlarda arkadaşlar 5 metre bölü saniyenin %75'iyle etkisini gösterir. Yani işte farz-ı mahal vermek gerekirse 4.25 gibi, 4.2 diyebilirsiniz buna veya 4 diyebilirsiniz. Yani asıl rüzgarınız sizin 4.2, ancak siz burada 5 ile atışınızı yapacağınız için hedefi kaçıracaksınız. Rüzgarı herkes ölçüp bir değer girebilir. Girdiği değere rağmen yine vuramayanlar olabilir. İşte vuramamanızın büyük sebebini size söylüyorum. Bunu çoğu hocalar da atlıyorlar. Ben bunu söylemiş olayım size. Şimdi 45'ten esen 5 de aynı. İşte atıyorum şuradan esen 5 de aynı gibi böyle bir dünya yok. Rüzgar yönünüz 90 derece ise fark etmiyor. 9 veya 3 işte yönünden nereden eserse essin. Bu en çok sizin çekirdeğinizi etkileyecek rüzgar tipidir. Bunun dışında 45 derecelik açılar, yanal rüzgarlar sizin çekirdeğinizi mevcut ölçtüğünüz değerin aynı oranda etkisiyle etkilemez. Çünkü çekirdeğe teması, yani şu şekilde bunu çekirdek olarak düşünürseniz şu şekilde rüzgarın sürekli olarak tam baskıyla çekirdeği yolundan sapıtması mümkündür ancak çapraz baskıyla çekirdek üzerindeki etkisini tam gösteremez. Bu da %25'lik bir kayba sebep olur rüzgar hızında. Çekirdek üzerindeki rüzgar hızında %75'i geçerlidir. İşte asıl vuramamanızın sebebi arkadaşlar budur. Rüzgar çok geniş ve çok detaylı bir konu. Ben sadece rüzgar hızı ölçerken rüzgarın etkisi ve gerçek değeri üzerine sadece bu konuyu işlemek istedim. Yoksa rüzgar çok geniş bir konu. Videoları da çok uzun tutmak istemiyorum. Rüzgar konusunu detaylı da anlatmamı isterseniz daha farklı şeylerini de anlatırız. İşte rüzgar tahmini, tahmin etme, rüzgarı nasıl tahmin edebiliriz? İşte yapraklar kıpırdıyorsa kaç kilometre saat veya metre bölü saniye olabilir? İşte toz kalkıyorsa, işte ağaçlar yatıp kalkıyorsa, gövdeler sallanıyorsa gibi bunların ortalama tespitleri var. Rüzgar çok detaylı bir konu ama ben size arkadaşlar en çok dikkat etmeniz gereken şu noktayı söyledim. Aslında bu ileri seviye atıcılar için bir bilgidir ama başlangıçta bu mantığı çözerseniz rüzgara hükmetmeniz daha da kolaylaşacaktır. Ancak şimdi rüzgar videonun başında da söylediğim gibi rüzgar sürekli faaldir. Çalışır sürekli. Soldan eser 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 durur, sağa geçer. Atıyorum şu anda sizin olduğunuz bölgede, yani atıcı tarafında soldan sağa doğru esebilir. Bu da 3 metre bölü saniye olabilir. Sizden 300 metre ileride sağdan sola doğru esebilir. Ondan bir 300 metre ileride de hiç esmeyebilir. Veya rüzgarın şöyle pis huyları da var. Çok şiddetli bir şekilde eser eser eser, en yüksek şiddette ölçersiniz hızınızı. Buna göre girişinizi, çekirdek girişinizi yaparsınız. Eliniz tetiğe dokunduğu anda kesilir. Rüzgar kesildiği anda hedefi hemen sıyırırsınız. Çünkü bir çekirdek ne kadar çok havada kalırsa hem yer çekiminden hem rüzgardan o kadar çok oranda etkilenir. Yani ne kadar uçarsa, uçuş süresi ne kadar uzun olursa rüzgarın çekirdeğe yaptığı etki de, yer çekiminin çekirdeğe yaptığı etki de o kadar artacaktır. Bizim iki tane belalımız var. Birisi yer çekimi, ikincisi rüzgar. Arkadaşlar yer çekimini yine bir şekilde hallediyorsunuz dikey düzeltmelerle, ancak rüzgarı kimsenin yapamadığını görüyorum. Çünkü bilgisi yok insanların, doğal olarak da tahmini afaki bir şeyler yapıyorlar. Ancak şimdi ben sadece şuraya bir not aldım. Rüzgar etkisi mildot atışı. Rüzgar etkisi mildot atışında şöyle bir şey var arkadaşlar. Rüzgar sürekli hareket halinde olduğu için, rüzgar sürekli değişken olduğu için arkadaşlar, klik girmek zaman kaybıdır. Yani şu anda ölçtüğüm değerle atıyorum, şu anda bir değer ölçtüm. 4 metre bölü saniye hızdan esiyor veya 3 metre bölü saniye hızdan esiyor. 3 metre bölü saniye hızı klik değeri olarak girmeye kalkıp da ben bu değeri girdiğimde bu rüzgar çoktan bitmiş olabilir.
Bu rüzgar çoktan daha da şiddetlenmiş olabilir. Bu rüzgar çoktan şiddetini kaybetmiş olabilir. Yani çok hassas atışlar dahi olmak üzere arkadaşlar. Sizlere tavsiyem rüzgarı şöyle çalışmanız. Rüzgar için klik girmek bir yana, mildot atışına alışın. Bakın, yükselişi kuleden verdiniz. Rüzgar ölçümünü yaptıktan sonra dürbününüzün iç kulesinden, yani iç mildotlarından rüzgara alışmaya çalışın. Çünkü rüzgar düzeltmesi çok hızlı ve anlık olması gereken bir şey. Eğer standart sabit rüzgarınız yoksa, yani bir vadiyi, bölgeyi biliyorsunuzdur. Dersiniz ki ya burada her zaman kutsal atış saati var. Rüzgar kesilir. Burada hiç rüzgar olmaz. İşte baktınız hiç rüzgar yok ki mutlaka yine rüzgar vardır. İşte sizde yoksa atıcı tarafında yoksa hedefte vardır. Ama diyelim ki bölgeyi biliyorsunuz, rüzgarına hakimsiniz bölgenin. Eyvallah. Buralarda hedef atışı yapıyorsanız klik deneyebilirsiniz. Klikle atış yapabilirsiniz. Tabii ki klik deneyin. Tabii ki klik bunun için var. Klikle atış taraftarıyım. Ancak av yapıyorsanız veya sıcak temasta bulunuyorsanız bu tarz problemlerde, bu tarz durumlarda arkadaşlar mildot, rüzgarda mildotu kullanmak size o anki rüzgar hızını kaybetmemek açısından, rüzgarın hızına yetişme açısından daha büyük zaman kazandırır. Bunun üzerinde pratik yaparsanız sizin için daha iyi olur. Örnek veriyorum, 1.2 mil yükseliş, yani işte 12 klik yükseliş diyelim veya 120 klik yükseliş diyelim. Verdiniz üst kuleden, tamam, geriye kalanını 1 mil sol diyerekten hemen soldaki mildotla atışınızı yapabilirsiniz. Yapmanız sizin için daha pratik olur, daha doğru olur diyorum arkadaşlar. Rüzgar konusunun ince detayına bu şekilde girdim. En azından bilmeyenler de şöyle bir fikir uyansın diye detaylarını anlatacağım size. Rüzgar nasıl tahmin edilir? Atıcı tarafındaki rüzgarlar, hedef tarafındaki rüzgarlar, değişken rüzgarlar, akışkanların <coughs> rüzgara etkisi vesaire. Vadi rüzgarlarını kastediyorum. Bunların tamamını sizlere anlatacağım ancak ilk önce kafa yormanız gereken ve hani bir yerden başlamanız gereken ana mesele buydu. Çokça da soru geliyordu. Bu konuyla alakalı video çekmek istedik. Videoların devamı gelecek. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.